Şimdi şey mi yapacağız?
Bu kapalı.
Şap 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 mı yapacağız?
Tut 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 tut. Bizi biteceksin ya.
Zaten vurunca açısı gidiyor bu kameraların.
Bir tek o sıfır. Tok, tok kapı sesi tam oraya.
Yavaş yavaş. Tamam mı?
Çekiyor mu?
Çekiyor, hadi şap şap.
Çekiyor. Berbere gideceğim. Bir şey yok değil mi burada?
Yok yok.
Geliyor.
Bas bas. Evet, yeni bir videodan herkese merhabalar. Datça'nın gülünü çekeceğiz, çekeceğiz dedik ve çekiyoruz. Bu video bol gazlama olacak. I S'in verdiği güçle beraber göreceğiz. X L silerse zaten söylersin, farkını söylersin, eskidenki yaşadığım şeyi söylersin. Hani bunları, hani eskiden şuraları böyle gidiyordum, böyle çıkıyordum, şimdi böyle gidiyorum, inanamadım vesaire vesaire.
Tamam.
Herkes sende, çünkü izleyen herkes sanki şoför koltuğunda oturuyormuş gibi zaten izleyecek. Top sende. Şimdi ben devrini açacağım. İşte launch'unu, A L S'sini vesairesini olduğu kadarını yapacağız. Bu ayarı böyle çok hard değil. Dedim ya, bu motorun verdiği en güzel softlukta her şeyinde götüreceğiz. Hadi çıkalım o zaman, başlayalım.
Hadi çıkalım.
Şu an kaç açayım ustam?
Ustam en az sekiz bin. <laughs>
İlk de şöyle yapalım. Bir yedi bin dönelim.
Tamam. Şaka dedim bu arada. yedi bin iyidir herhalde. <laughs> yedi bin.
Ha? Gerçekten mi?
Valla.
yedi bin dönelim ya.
Dönelim ustam. üç bin beş yüz de zaten istiyor artık. Nerede bu devirler diyor.
Aynen.
Ara gaz caiz midir?
Yok, yok.
<laughs>
Hakkıdır, hakkı.
Hakkını verelim.
Evet, nasıl bir his? Araba kullanırken yanında birisinin laptopla arabaya hükmediyor.
Bayağı güzel de devir açılmış. Trafik de açılsın biraz.
Aynen.
O zaman hissedeceğiz.
Buradan sağdan gideceğiz. Şimdi ilk de bir basacağız. Ben sana çek diyeceğim.
Az kaldı.
Bir, bir yakıtını, bir şeyini bir görelim.
Tamam.
Bir dokun ikide bir, ben sana dur diyeceğim şimdi. Bas bas. Bas. Bırak. Tamam. Dur, tamam çek.
<laughs> Ne yırtıldı be.
Ha, gitti mi? İstediğin gibi.
Fena yırtıldı. <laughs>
Şimdi bak daha şey olacak. Bak biraz daha canlı gelecek şimdi araba. Kesici nasıldı?
Muhteşem ya. O kadar çeviriyor ve o kadar güzel ki sesi.
Kuvvetli de. Ha.
Muhteşem yani. üç bin beş yüzdeki kesiciyle de alakası yok yani.
Yok yok.
Ses olarak falan.
Tabii ki de o işte egzantrin dönmesi yani arası.
Harika ya. E, egzozun o zırıltısı da gitti sanki.
Yok yok, gitti, gidecek tabii yani.
Seslerin hepsi bir normale döndü. Bir kendine geldi araba.
Aynen.
Zaten sal beni sal beni diyor iki haftadır.
Salacağız birazdan.
<laughs> Hayvanı salalım.
<laughs>
İzleyenler de diyecek ki altı üstü dört silindir ne tribe girdim be. <laughs> Artık.
Ee, düz yani düz gideceğiz hani.
Evet evet.
Sallıyorum, ışıkları durdun, ışıklar kimse yokken en azından bir iki duyardık sesini. Sıkıntı yok, duyacağız arka tarafta zaten.
Ha. Aynen.
Bugün kabul günü. Bugün full gazlama.
Bugün her yerde.
Bugün yapıştırma hakkını verme.
Hmm. Bak görüyor musun? yedi bin çevirince ne güzel şey oluyor. Hani bak şimdi vites açacağım. Şimdi atıyorum daha sonra ikiden üçe atacağız mesela.
Aha.
Bak mesela bayıltmayacak araba. Hani onu da göreceğim.
Vallahi
Değil mi? Bu hep diğer arabaları ayarladık ya I S'leri artık şeyini gördük iyicene. Hani her arabanın yapısı, farkı aynı şeyle.
potansiyel.
Çünkü bas geç ya, geç geç. Hop. Kırmızı yanıyor.
Gördüm. <laughs> Arkayı nasıl bıraktı hafiften?
Ha. Dur ben biraz daha açayım şöyle ya sana. Yeter yeter. Bunda Y D S yok ya zaten.
İlk cezamızı yemeyelim. Doktor bu ne ya? <laughs>
Nasıl fark etti mi? <laughs>
Fark etti, daha dört yok beş yok yani.
Ha.
üçte üçte böyle yürüyorsa o eski halinden eser yok şimdi. Bu ne? Bunun ejderhası mı var ya? Bu ne böyle?
Biliyorum ama koltuk yamuldu ha. Benim.
O kadar mı?
Ay yok, koltuk şey oldu diyorum ya. Haberin olsun. Bu koltuğun sağında bir şey var. Sen böyle frene gidince bu koltuk böyle oluyor.
Vallahi ayaklarında bir şey vardır.
Ha. Aynen aynen ayaklarında.
Baktırayım ben ona. Mekanizmaya baktırayım.
Ha.
Tamam.
Kesici yaparsın. ikide üçe atıp normal bırakırsın. Bas.
Tamam.
Kesici yap.
Daha kalalım dersen kalalım kesin.
Yok yok yeter. Tamam yeter. Ne güzel gidiyor işte.
Aynen. Patlatalım dersen patlatalım usta. <laughs>
Ustam. Bu sonuçta susturucular kapattırıyor.
Ha,
Saydırıyor bu tıkır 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 da ama susturucular ateşi kapattırıyor.
anladım.
Kaç beygir hissediyor?
Hissedilen yüz elli.
Aa, o derece diyor ha.
Aynen.
Bunun önünden direkt gazlara kalkarsın. bir, iki, üç kesici.
Tamam.
Hazır ol, tak bire. Geçişimi yan yan yan. Yapıştır. Bas. Yapıştır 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 yapıştır. Daha da.
Tamam yeter yeter yeter. Kardeş kaçınan gidin.
Kardeş burada gösteren yüz, yüz kırk.
Kırmızı. Hadi en sola geç. En sola.
Tamam.
Burada da aynısını yap.
Ha. Oo. sıfır üç, sıfır yüz üç saniye.
Yeter.
Tamam.
Nasıl gidişi?
on numara beş yıldız. Kopuyor gidiyor makine ya, bu ne?
Devir de bak düşmüyor, ölmüyor araba.
Aynen öyle. Zaten yüksek devir seven de bir makine. Hep gidelim diyor, hep gidelim diyor.
İleriden bir egzantrik al, sol.
Sağ mı? İ T B mi, egzantrik mi? Kamyon gibi mi?
İki, aynen aynen.
Tamam.
Kamyonları takip edeceğiz.
Tamam. Hangisi?
E ikisini de yapacaksın artık ya zamanla.
Peki ikisi de olursa fena olur yalnız.
Ya illa ki. Zaten ikisini yap aynı anda baş, şey yaparsın, takarsın.
Anladım. Olur.
Böyle Pro Street tarzı hani böyle çok hard bir egzantrik alma.
Evet, evet. İyi şapkaya gerek kalmadan.
Aynen aynen. Şey böyle iki yüz seksen altı ne bileyim o tarz bir şey, bir dereceli egzantrikli bir şey bulursan onlara göre.
Stage bir. Aynen. iki yüz yetmiş iki mi ne vardı galiba?
Yeter oğlum, orası bozuk yol. <laughs> Yani daha yeni asfalt atmışlar.
Ha iyi. Ama evet şey zaten arka amortisör takıldı, kendini bıraktı.
Ee, e,
<laughs> İkinciyi de tekrar değiştirmeyelim burada.
dikkat et ya. Bence çok keyifli gidiyor.
Bence de bayağı iyi yani.
Bak şimdi yokuş çıkacağım.
Resmen kaderi değişti.
Aynen bak şimdi yokuş çıkacağım, buradan sağ yapıyoruz.
Tamam. Aa, bu ne?
Yeter.
Tutabilene aşk olsun. üç on altıdan sonra apayrı bir dünya.
Burada yavaşla.
Tamam.
Ya çok mu kötüydü eskisi ya?
üç on altı yani çok çok kötüydü.
Yok.
Böyle daha mı iyi kesici? Bırak. Yavaşla.
Yani patlatıyor gene.
Yok şimdi egzoz var olduğu için öyle çok alevi malevi şey yapma sonuçta.
Tabii tabii. İlk, sanki ilk ayarda daha mı çok patlıyordu, patır diyordu kesicide.
Ha ilk çıktı. Yok biraz değiştirdim şimdi. Bir daha al ikide. Bir ikide kesici. Gerçi geldik tümse ya. Ya da yap kesici ikicide ikide bırak. Bu daha mı kötü oldu?
İyi, bayağı iyi.
Ha?
Yo iyi, bu da iyi.
İyi mi?
Çok ayırt edemedim ama iyi gayet yani. Oo.
Daha mı iyi oldu?
Evet, bu patlattı.
Az durdu, erken attı. Tam üç yüz devire geldi. Bak bir de böyle yapalım. Daha mı şey?
Güzel. Bu da güzel.
Daha mı şey? Ya rüzgardan duymuyoruz ki.
Rüzgardan duyamıyoruz ya.
Araba artık bir iki yan veriyor ya. Tümsek var şimdi burada. Yavaş. İki tane alıyor.
Araba valla bir de hiçbir şey yapmıyordu rodajdayken.
Aha.
İkide de işte debriyajı tokatlarsan yani.
Hadi be.
Yani şu an rodajdayken.
He, rodajda.
Rodajdayken. Eski motor zaten sadece yağmurda. <laughs> Evet.
Hadi. Yap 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 yap.
Yok ya, bir önceki daha iyiydi.
Evet. Şöyle.
Yani iki üç önceki daha iyiydi. Of, işte bu. <laughs> Öf, bunu daha çok beğendim.
Bakalım üçe.
<laughs> Bu çok daha iyi.
Yap yap yap, az kaldı. üç yüzde bir.
Güzel gayet.
Daha mı şey oldu? Daha mı iyi, daha mı kötü?
Çok güzel.
Bas bas.
Daha iyi oldu bence.
Bir bak.
Bayağı iyi.
Tamam böyle bırakalım.
<laughs> Aynen. Bu ayar çok iyi.
Tamam.
Emeklerimize değdi ya.
Ya.
Vallahi beklediğimden çok çok bambaşka bir şey çıktı yani. Ben bu kadar potansiyel beklemiyordum açıkçası ya.
Olacak o kadar.
Vallahi.
Diyordum ki rodajın biraz daha üstü herhalde yani.
Aynen, yok yok öyle şey olur mu?
Devir döndükçe karakteri acayip değişiyor.
Düğme basılı, basılı tutup gaza basacaksın. dört bin beş yüze birkaç kere saydıracak, sonra gazı çekersin. Ayağında düğmeyi de çekersin. Bas. Yeter mi? Şuna bakalım peki.
Yeter.
<laughs> Bekle.
Şimdi patlatmak için sadece böyle.
Dur dur. Bir daha yap be.
<laughs>
Bırak. Böyle daha güzel. Şöyle. Bak. Şimdi böyle. Bırak.
Oo, A K kırk yedi daha iyi.
Yeter. Aynen.
<laughs> A K kırk yedi alalım.
Tamam. Şimdi bunu kapattık. Bunu buraya koyduk usta.
Peki bunu normalde giderken şekil mod.
Millete şekil yaparken. Aynen, millete şekil yaparken.
Hep köklemem mi gerekiyor?
Ha tabii tabii, gazı her zaman kökleyeceğim. Ben onu daha fazla açmak istemedim.
Anladım. Evet, bence de yeterli.
Görüyor musun?
Evet.
Bırak.
Oo. Şu an nota değişti.
Değişik. Bırak kompresörü.
Of, efsane.
Bu alev atıyor arkadan şu an.
Oo. Oo.
Bırak. Böyle tek tek değil de mırıldanması mı istiyorsun, tek tek mi böyle? Ha bak.
Valla
Böyle tek tek, bir de mırıldanmasa pıtır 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 pıtır.
bir de o mırıldanmayı tekrar bakabilir miyiz?
Şöyle yapalım. Ha.
Az önceki daha iyi. Bir önceki. Pat pat tek tek yapsın yani.
Şöyle.
Tatlı ses style tek tek. Heh. Böyle daha iyi patlatıyor ya.
Tamam. Şimdi onun şeyini arttıralım.
Alıyorum vitesi.
At at gaza bas bas. üçe at ya. Bir gaza bas.
Ha iyi, tamam.
üçte kompresöre bindirelim.
Tamam. Fena patlatıyor o zaman.
Bindir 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 bindir. Bırak.
Bu çok daha iyi. Öf. Tamam, evdeki düdüklüden iyi patlatıyor ya.
Şöyle rölanti kısımlarını kapatayım da.
Tamam.
Rölanti de aptal aptal patlatmasın şimdi.
Aynen. <laughs> Huzuru bozmayalım.
Neyse havada kal gerisi, bırak.
İşte bu.
Böyle mi istiyorum? Bu mu?
Aynen bu.
Gaza bas bir daha bakalım. Bas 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 bas. Eğer böyleyse bırakırım bunu.
Bence bu.
Bas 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 bas. Usta yap bir launch. Bravo. Bırak.
Oo.
Lan bu da her şeye çat pat çat pat.
Her şeye çatarım patara.
Neyse kapattım. Anlat bakayım.
<laughs>
Herkes seni dinliyor. Burada ılık ılık git. Oraya kadar yollar bozuk.
Tamamdır.
Anlat ne oldu, ne etti, nasıl oldu. Hani.
Valla e, nasıl oldu? Yani üç on altıydı işte araba. Swap M kırk dört. E, dört silindirde en hızlı motor bu. Motorun yani potansiyelini, kağıt üzerindeki beygiri falan biliyorum. Videoları da izliyorum internetten de hiç gerçekten bu kadar yüksek devirde yani bu kadar hızlı gideceğini, fırlayacağını, e, tahmin etmemiştim. Rodaj ayarında da birazcık daha açılacak diye düşündüm. Onda da çünkü gitmiyormuş araba. Şu an muhteşem yani. Beklentimin çok çok üzerinde performansı.
Hı.
Yani araba da hafif olduğu için, e, çok memnunum. Yani bir de, e, R G B'ine geçtikten sonra akış metre olayları vesaire, yakıt karışımları, onların hiçbirisiyle ilgili bir sıkıntı yok. Her şey on numara çalışıyor. Öyle de olunca motordan tam performansı alıyorsun istediğin gibi. Aşırı memnunum, öyle diyeyim. Swaplamayı düşünenler varsa E otuz için ya da M kırk dörde harici beyin kesinlikle tavsiye ederim yani. Bayağı arabanın kaderi değişti, karakter değişti, her şey değişti yani. Yüksek devirlerde bambaşka bir şey oluyor makine.
Heh.
<laughs> Ejderhaya dönüşüyor.
Peki şey yani bir illaki bir ön yargın vardı sonuçta diyordun yani ben bunu ikincisi bölümde olarak düşünüyordum.
Evet, ya ön yargıdan ziyade aslında şuydu.
Yani.
Motoru biz aldığımızda bir orijinal beyni falan vardı. Fakat yani maliyetler, hani restorasyon maliyeti yüksek olduğu için zaten aklım bir kenarında var, yapacağım, işte yapılacaklar listesindeydi. Ama beyin arızalı çıkınca, e, üzerinde yok işte disa valfiydi, akış metreydi, şuydu buydu, e, çıkma beyin de, onların hepsini hesapladığımda zaten bu beynin fiyatına geliyor. E, bunu yapmak zaten en son yani en temiz çözüm. O yüzden dedim ki direkt geçelim bu beyne. Ee, bu işin üstünü çizelim yani, bitsin bu iş. on numarada oldu. O yüzden hiçbir ön yargım yok.
Bir
Ee, kesinlikle zaten istiyordum. Daha iyi yürüdüğünü falan zaten biliyorum. Görüyordum da YouTube'dan vesaire. Ee, yani beklediğimden çok çok iyi oldu, öyle söyleyeyim.
Peki şey e, videolarda hani oluyor ya hep diyorlar işte gülüyorlar falan şeylerine, ben diyorum hani ben zorla kimse gidiyorum hani olduğu gibi söylesinler, her sonuçta yaşayan gerçekten öyleymiş diyor ya hani olduğu gibi söylesinler eksi artısı yani şeylerini ki diyorum ya yapacak da bu videolar zaten bir kılavuz oluyor.
Yok. Kesinlikle.
Hani bize bize bir şey değil de diyorum ya bir kılavuz olsun hani görsünler diye yapıyoruz.
Tabii ki, tabii ki. Aynen öyle düşün.
Kesinlikle düşünenler için yani öyle fake bir durum zaten yok yani. Bir anlaşma da yok. Sonuçta ecumaster bizim babamızın fabrikası falan değil yani.
Tabii.
<laughs> Babamızın oğlunun değil beyin.
Aynen.
Ee, adamlar muhteşem bir şey yapmış ve çok uyumlu çalışıyor. Sen de tesisatı, ayarı çok çok iyi yaptığın için zaten fazlasıyla iyi olduğu için bence kesinlikle bu bir fırsat yani bizim ülkede değerlendirmeleri lazım, öyle söyleyeyim. Ben çok memnun kaldım ya, aşırı memnun kaldım yani.
Ya her istediğin şu şu da var mı diye soruyordu ya mesela video izletiyordun ya bana.
Bu da var mı? Evet.
Bu da olacak mı dedim, o da var beyinde.
Tabii tabii. Orada pa- orada patlatıyor, burada patlatıyor.
Ee,
Ejderhası var mı? Alev atıyor mu? Şöyle mi çalışıyor? Böyle mi? Rengi böyle mi falan. Hepsi var yani.
aynen.
İstediğinin fazlası var. Daha da zaten ne alabilirsin ki yani? Bu arabadan ne beklersin yani?
Tabii.
Git diyorsun gidiyor, dur diyorsun durmuyor. <laughs>
Heh.
O yüzden sana çok teşekkür ediyorum. Ee, tekrar çok emek verdin, cidden çok uğraştın. Ee, her şeyle ayrı ayrı ve on numara ve her zaman da bütün verdiğin sözlerin arkasında durdun.
Aha.
O yüzden çok çok sağ ol, teşekkür ederim.
Her zaman.
Yani bunu maliyet olarak falan e, eğer tereddüt eden varsa değer mi değmez mi falan o hesaplara girmeye hiç gerek yok bence. Onun dışında ben daha önceki videolardan duymuştum işte. İşte arkadaşlar Serhat hani kendisiyle ilgili kısımdan korkmanıza gerek yok bu vesaire işçilik kısımları hani maliyet açısından yine öyle. Bence de hiç abartılacak korkulacak bir şey yok. Ee, bazen çok yüksek maliyetler falan konuşuluyor, öyle değil bence. Ee, kimse gözünü korkutmasın ve yaptırmak isteyen varsa direkt seninle irtibata geçsin bence. Ee, onu tavsiye ederim. Ben öyle yaptım zaten. Instagram'dan yürüdüm. Sonra yürüdü yani işler. <laughs>
Bu I S makinesi değil mi? dört silindir kompakt bir makine. Yani tam şeyinde, kilosunda vesairesinde.
Aynen öyle.
Biz şu an zaten temelini attık arabanın.
Evet.
Yani bundan sonraki her şey senin artık oyuncakların. Bas burada, sonra bırak mesela kompresyonu. Bas bas bas. Bırak. Bak rölanti de geç düşüyor, görüyor musun? Ben rölanti motoruna da hükmettirdiğim için.
Aha.
Normalde bak bu daha hızlı düşer.
Evet, şu an hala yukarıda kalıyor.
Bakalım iki bin beş yüzde düşücü duracak mı?
ecumaster alın, arabanıza hükmedin.
Ee, Serkan balatalı mı kilit vardı?
Kilit şu anki açık kilit yani.
Ha. Açık ha.
Aha.
Şey kilit yok şeyde.
Kilit yok.
Ha, yine güzel yapıyor. Bas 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 bas. Bak şu an kapalı her şey. Bırak. Bak daha hızlı düşüyor.
Evet. Az önce düşmüyordu, duruyordu. Şu an bayağı gidiyor yani.
Aynen. Çünkü rölanti motoruna da hükmettiriyorum ya.
Aynen.
Hemen açtık. Bas bir daha. Bas bas.
Abo.
Kim bilir dışarıda nasıl patlıyor ama. Bu egzoz yokken bir de ha.
Efsane, nasıl egzoz yok ya.
Arabanın bir de egzoz açık olsa Varex tarzı bir şey. O zaman sen
Ha. Fena fena diyorsun.
sen bir de nasıl patlıyor, nasıl yankılanıyor.
Korkarız o zaman, <laughs> kaçarız arabadan.
Tabii aynen öyle.
Vallahi bayağı iyi ya şu an. Ellerine sağlık.
Hmm, şu an Finito Del Piero.
Aynen öyle. Das Originale.
Aynen.
Vallahi ellerine sağlık ha. on numara beş yıldız oldu şu an. Makina fena kaçıyor. Gaz tepkisi de çok iyileşti.
Aa,
Yani dokunduğun gibi altında hep yani.
tabii buradan sağdan.
Hep gidelim gidelim gidelim.
Baksana resmen be- dört bin beş yüz beş binden sonra başka bir boyuta geçiyor.
Ya zaten bu motorları işte ringde çok fazla E otuzlarda, E otuz altılarda kullanıyorlar. Pist arabası yani adam bütün imkanların içerisinde, istese başka motor da koyar koysa. Hafif olduğu için tercih ediyorlar.
Aha.
Üst devirler de çok iyi yürüdüğü için ringde de sürekli o üst devirler ve o hızlar optimum geliyor adamlara. Sürekli bunu tercih ediyorlar ve acayip arabaları kovalıyorlar yani bununla.
Tabii. Tabii tabii illaki.
Yani yürüyenin altyapısını hazırladıktan sonra üst devirlerde çok arabayı terletir yani. <laughs> Dört silindir deyip geçmeyelim lütfen.
Aynen. E şimdi biz şöyle yaptık. E, pompa benziniyle olabilecek en güzel e, limitte arabayı ayarladık. Yazılımını yaptık. Onun dışında işte kesicisindeki e, pıtırdamasını diyelim. Hani bana göre pıtırdaması, şimdi patlamasını e, güzelce ne olması istediği gibi yaptık. Sonrasında işte launch'unu, A L S'sini vesairesini görmüşsünüzdür zaten. İsteyen varsa hemen bir daha bir launch'una tıklatalım.
Açalım.
Şair burada ne anlatmak istemiş?
Şair.
Datça'ya duyduğu özlemini anlatıyor.
Aynen.
<laughs>
Hadi gidelim artık. Şu orman yollarına biraz daha oksijen.
Aynen. Datça'da.
Evet. Oo. Orada büyük ihtimal daha güzel notaları olacak.
Bu da şimdi tapa gaz bas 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 bas.
Doktor bu ne? Oo, hala söyleniyor.
Bakma. Bir videonun daha sonuna geliyoruz. Bir proje daha bitti. Yani şimdilik bitti. Daha farklı projelerde hep birlikte göreceğiz. Takip etmeye devam ediyoruz. Güncel durumlardan yararlanmak için S S Works T R'yi, aynı zamanda bu arabayı merak edenler de E otuz Project adresini takip edebilir. Gazlık ettik. Arka kameralar, araba şimdi yan yan gittiği için biraz kaymış. Artık dönerken son birkaç kere daha yani gördüğümüz yerlerde biraz dokunuruz. En azından biraz seyir zevki çıksın. Kabaca ayarladık.
Hadi bakalım, iyi seyirler.
Şurada yan yan gittiğini düşünsene bu hızda.
Yani biraz güç lazım ama.
Güç ve drift spek lazım biraz.
Aynen. Açık iti lazım kesin.
Hı?
Açık iti lazım kesin.
Tabii. Suat abi de eğleniyordur videoları izlerken.
Tabii ya, kahkahası atıyor.
Kes biç yaparken.
Aynen, kahkahayı atıyor ya.
<laughs>
Hep o şeyleri var.
Aynen.
Ben duyuyorum şey seslerini. Kapatacağım zaman söyle, kapatırım.